Ya ben kimleri yakaladım burada Nişantaşı'nda.
Yalandan yapıyorlar diyecekler.
<laughs> Yalandan yapıyor diyecekler de abi. Ben kimleri yakaladım? Bunları paylaşacağım bak.
Paylaş onu.
Bana bir tane poz vereceksiniz.
Vermedim şu an.
Ben <laughs> Volkan abi bir tane de normal poz istiyorum.
Nasıl ver? Nerede verdin?
Burada beraber. Hatta Cumhuriyetimizin 100. yılı yazıyor orada. Oranın önünde çekelim mi? Abi harikasın, paylaşacağım. Zeynep abla etiketleyeceğim sizi.
Alır mısın? Hangi Paylaşacağım.
Paylaşabilir miyim? Tamam.
Hayır, göster bana bari.
Tamam. Abi ben öpüyorum.